Gökhan abi ilk olarak bir maçla girelim istersen. Beşiktaş bugün yine bir mağlup. Galatasaray galibiyetinden sonra Beşiktaş'ta abi yüzler gülmüyor. Göztepe'ye karşı alınan bir kupa mağlubiyeti, ardından Kasımpaşa ile beraberlik ve bugün de Başakşehir'e karşı alınan bir mağlubiyet. Beşiktaş'ta işler çok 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 kötü abi.
Beşiktaş'ta bir kere gerçekçi planlar yapılmalı. Beşiktaş bu ligi üçüncü bitirmek için plan yapıyor ve Beşiktaş bu ligi üçüncü bitirecektir. Samsunspor Beşiktaş'tan daha kötü bir takım. Galatasaray bir iki Fenerbahçe ile düşünürsek bu ligin üçüncüsü Beşiktaş olacaktır. Bu kötü kadro, bu bundan önceki kötü yönetim, yapılan transferler, mali tablo, onları da konuşacağız. Beşiktaş'ın içinde bulunduğu kötü duruma rağmen Beşiktaş'ın maç kazanması lazım. Ama Beşiktaş taraftarı şunu, yani bilinçli bir taraftar Beşiktaş taraftarı ve e, takımlarından ne olacağını ne olmayacağını biliyor. E, Göztepe maçı, kupada kupaya veda. E, şimdi elinde sadece bir lig var ama e, en azından üçüncü olma ihtimali ve şansı son derece yüksek Beşiktaş'ın. Evet, Beşiktaş için üçüncülük çok kötü. Beşiktaş her sene şampiyonluğa oynar, her sene zirveye oynar ama dört yıldır e, bu zirve yarışından sürekli uzak ve bir hayli erken terk ediyor şampiyonluk yarışını. Ama ne olursa olsun Beşiktaş taraftarı takımının arkasında e, durmaya devam edecektir. Futbolcuların arkasında demiyorum. Takımının arkasında durmaya devam edecektir. Çünkü Beşiktaş taraftarı e, sevinleyen, kazanmak için sevenlerden değil ya da kazanıyor diye sevenlerden değil. E, herkes ben bu e, ligin başında Hasan Arat ve yönetimi varken şöyle bir ifade kullanmıştım Avrupa Kupalarına da e, maç yaparken. Şunu söylemiştim. Dedim ki bak Beşiktaş herkes haddini bilecek. Beşik, Beşiktaş'ta biz de haddimizi bileceğiz. Dolayısıyla Beşiktaş'ın yapabileceği şey bu kötü kadroyla ne Avrupa ne kupa, ligde en azından oynayabildiği kadar yukarıya oynamak. Bu yayınlarda söyledim. Bu stüdyolarda söyledim ben bunu. O zaman Beşiktaş taraftarı tepki göstermişti. Ama maalesef ki ben Beşiktaş'la ilgili önceden söylediğim şeylerin sonradan e, olabilme gibi bir öngörüye sahip olduğumu düşünüyorum. Beşiktaş beni şaşırtmıyor. Ben sadece Beşiktaş'ın e, çok önemli, kıymetli daha doğrusu bir hocası olduğunu düşünüyorum. Gelecekle ilgili planlarının yaptığını, gelecekle ilgili planlarını yaparken de Beşiktaş taraftarının ona sahip çıkması gerektiğini düşünüyorum. Evet, Beşiktaş kötü oynuyor. Beşiktaş'ın kadrosu kötü. Beşiktaş mücadele etmiyor. Beşiktaş'ta mücadele ruhunu kaybetmiş bir e, takım var. Ve hani bir sürü şanssızlıklar da var. Her, her şeyi söylenebilir. E, hakemlerle ilgili e, bir sürü e, işte yanlış kararlar veriyorlar, Beşiktaş'ta oynuyorlar. Bunların hepsine varım ama e, benim arkasında durma, durmalarını istediğim bir tek şey bence Solskjaer Beşiktaş için önemli bir şans ve Beşiktaş'ın başında kalması gerektiğini düşünüyorum. Önümüzdeki yıl kendi planlarıyla, kendi kurduğu kadroyla bir şeyler yapabilecekmiş gibi bir e, izlenimim var.
Teknik kadrosuyla da dahil. E, dolayısıyla hani ben Beşiktaş'ın bugün kaybetmiş olması, abi düşün Beşiktaş'ın sağ bekinde Chamberlain oynuyor.
Ya tabii.
Yani Beşiktaş'ın sağ bekinde o mesela hani o oynamasa kim oynayacak diye bakıyorsun. Uduokhai stoper, Emirhan stoper, işte Bahtiyar Bahtiyar mesela hani Joker diye aldılar biliyorsun.
Onur Bulut vardı bir ara. Oynuyor mu oynamıyor mu tabii. Kayboldu o da.
Hani sağ bek oynuyor, sol bek oynuyor, sağ ön oynuyor, sol ön oynuyor, forvet arkası oynuyor, sekiz oynuyor, altı oynuyor.
Hani bu futbol
Joker diye aldı e, Bahtiyar ve Necip sakat. Şimdi o olmasın, bu olmasın, o oynamasın, bu oynamasın. Aynı zamanda Hasan Arat'ın aldığı Immobile on milyon euro. Bugün divan kurulu toplantısında Serdal Adalı maliyetin tamamını açıkladı. altı buçuk milyon maaş, e, işte vergisi, e, imza parası derken on milyona yakın bir paradan bahsediliyor. Dolayısıyla e, bu, bu takım ne Solskjaer'in takımı ne de Serdal Adalı'nın takımı. Beşiktaş taraftarı da bu bilinçle hareket ediyor zaten. Ama e, bu kadar mücadele etmeden kaybetmek de Beşiktaş'a yakışmıyor. Yani Beşiktaş oyuncu grubu sırtında taşıdığı formanın ağırlığını bilmiyor. Birilerinin ona, onlara bunu anlatması lazım. Yani Solskjaer evet insan ilişkileri çok kuvvetli ama Beşiktaş'ı onlara anlatacak bir e, o, o kadar Beşiktaş'ı tanımıyor. Beşiktaş'ı bilmiyor.
mesela Samet Aybaba vardı Beşiktaş'ta daha önce. Hani anlatabilirdi <clears throat> bunu ama tabii öyle bir kişi de kalmadı şu anda.
Samet Aybaba vardı. O kendi işinin peşinde kendi işinin peşinde koşuyordu.
Feyyaz Uçar var gerçi ama.
E, kendi ekmeğinin peşindeydi Samet Aybaba. E, dolayısıyla hani ben e, o birisine ihtiyaç var demiyorum. Birileri bunlara, bu çocuklara bunun ne olduğunu, bu takımın ne olduğunu anlatması lazım. Beşiktaş taraftarı şampiyon olunca sevmiyor takımını. Şampiyon olsun çok ister ama şampiyonluğu kaçırıyorsan da bu kadar kötü mücadele etmemeyi ister. Ee, bir de şimdi ilerleyen dakikalarda konuşuruz ama Beşiktaş'ta esas problemin aidiyet duygusu olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Yani bugün Serdal Adalı da işte biz geldiğimizde kulüpte personelden <clears throat> güvenlik görevlisine, aidiyet futbolcusuna kadar aidiyet duygusunu kaybetti. Beşiktaş'ta aidiyet duygusu yok. O aidiyet duygusunu hissetmediğin zaman da e, başarı gelmez. Şunu unutmayalım. Ben hani Bişar'la sürekli konuşuyorum. Burası benim kanalım, kendi kanalım. Spor Gecesi'nden farksız.
Tabii ki.
Evet, Allah razı olsun abi.
Ben bu sadece senin için de değil. Çalıştığım her yere ben öyle ait hissederim kendime. Yani burada bir, bir şey yanlış olsa, ben benim yayında olmadığım, sizin yayında olduğunuz zamanlarda burada bir K J hatası olsa bile ben size mesaj atarım. Ee, dolayısıyla bu aidiyet duygusunun oluşması lazım. Beşiktaş'taki en önemli problem aidiyet duygusunun olmaması. Bu aidiyet duygusunu da yaratacak, yaşatacak olan yönetim ve başkan. Orada bir şeyler yapması lazım.
Ee, arkadaşlar anlık olarak dört bin kişiye doğru gidiyoruz. Lütfen yayınımıza like atalım ve kanalımıza abone olalım. Bu bizim için değerli ve önemli. Ee, evet Bışar, Beşiktaş'ın Galatasaray'la arasındaki puan farkı neredeyse otuza kadar yükseldi. Ve e, ama Beşiktaş'ta büyük takımlarla yapmış olduğu maçlarda lig lideriyken Anadolu takımlarıyla yapmış olduğu maçlarda Galatasaray'la arasındaki puan farkı otuza kadar çıkmış durumda. Ne düşünürsün bununla ilgili?
Bir defa şunu söyleyerek başlayalım. Ee, ben ilk defa bunu söyleyeceğim. Kendisini tanıyorum, sevdiğim de bir insan ama kusura bakmasın. Bence bu geceden sonra da Okan Buruk kesinlikle istifa etmeli. Çünkü bu kadar yerlerde bir seviyede kötü futbol oynayan Beşiktaş takımını yenemeyen Okan Buruk Galatasaray'da olmamalı. Tabii ki latife yapıyorum abi. Yani ciddiye alınacak bir şey değil herhalde. Son, son altı maç son, son altı maç dört mağlubiyet, bir galibiyet, bir beraberlik.
Ben almadım vallahi zaten. <laughs>
Tek galibiyeti Galatasaray'a karşı. Kasımpaşa'ya beraberlik. Galiba onu da yeniliyorlardı zaten, böyle manasız bir şeydi. Geri kalan dört mağlubiyet.
Son dakikada penaltı olmuş.
Şimdi dünyanın neresinde olursan ol, hangi takımın başında olursan ol, nasıl başlarsan başla, altı maçında dört galibiyet, dört mağlubiyet, bir galibiyet, bir beraberlik alırsan o hocayı gönderirler. So- ben Solskjaer'in hocalık melekeleriyle ilgili biraz insanlığına okeyim ama hocalığına bir şerhim vardı. Çünkü benzer bir şey Manchester United'da da yaşamış ve yaşatmıştı. Yine aynı şey ne yazık ki başına geldi. Bak bundan üç hafta önceki yayınımıza bakın. Senin olmadığın Samet'le beraber baş başa yaptığımız yayında e, so, evet Solskjaer anlık beş bini geçmiştik.
İzlenme rekorları kıran.
beş bin sekiz yüz.
Onun için söylüyorum zaten.
Evet. Anlık beş bin sekiz yüz olan <laughs>
Şunu beş bin sekiz yüzü geçirin de Allah'ınızı severseniz. Ya şu şeyden bir sıyrılalım yani.
evet tabii bu kara lekeden bir sıyrıl abi.
Kara, kara lekeden sıyrılalım.
<laughs> Neyse o yayınlardan çok izlendiğimiz yayınlardan birine demiştim ki abi bu, bu e, Solskjaer dedim, United'da dedim sıkıntılar yaşamıştı. Çıkışta iniş çok benziyor. Umarım aynı şey olmaz. Ben yine de Erling Moye sebebiyle bir pozitif algım var ama denetleyeceğiz, bakacağız dedim.
Aynen.
Ne yazık ki Moye ile falan da olacak işmiş. Beşiktaş'ın hocası.
Tabii canım, halbuki evet bakıyoruz şimdi.
Hocalık melekelerini şu, bir dur bir ama ne olur tamamlayayım.
Bakıyoruz. Bir, bir fırsat vermeyeceğim.
Tamam.
Bir saniye söyleyeceğim.
Dur dur ben kendi fikrimi söyleyeyim.
Yedek kulübesine bakıyoruz. Ersin,
mister Dinç.
Bir getirelim.
Onur,
Dur dur mister Dinç tamam.
İlk, ilk on biri getirelim
Onur, Hacı
Sıkıntı yok. Ben, ben müsaade ederim sana.
arkadaşlar.
Ahmetoviç,
İlk on birimiz
Tamam.
Arroyo,
ekranlarda dursun.
Bak abi.
Yakup, Fahri, ya Yakup, Fahri, Emrecan, Arda.
Be dur.
Dördü ta İstiklal Caddesi'nde yan yana yürüsünler. Bak yan yana yürüsünler. Dördü İstiklal Caddesi'nde yüz kişiden on kişi tanısın dördünü birden.
Evet.
Yemin ediyorum ben dişimi kırarım. Bak yemin ediyorum dişimi kırarım.
Tamam.
Bu kadroyla kim ne yapacak?
Beşiktaş'ın hocası Beşiktaş'ın hocasında çok ciddi sıkıntılar var. Neden?
Hmm.
Tamam bugün Svensson bence iyi oynadı mı oynadı. Ama ne diyorsun? Chamberlain iyi oynamadı. Abi altı numaralı oyuncu orada stopere en doğru çekilecek aday isim. Kim? Hacı Ahmetoviç. Çek baba bir maçı da idare etsin be adam. Çek. İki, senin oyun planını tutmuş ön tarafta Joe Mario'lu, Rafa Silva'lı, Muçi'li, Rashica'lı ekip tutmuş. Yer değiştire değiştire Galatasaray'ı aptal ettiler.
Evet.
Ya sen niye Galatasaray'ı yendiğin oyun planıyla geçen hafta tamam yenildin ama bari bu Başakşehir'e karşı yenebilirsin.
E, eksikler var sevgili kardeşim.
Benzer oyun planı.
Allah Allah.
Abi ön taraf aynı, ön taraf aynı.
Eksik.
Ön taraf aynı abi.
Ön taraf aynı devam kurabiliyorsun.
Muçi, Rafa Silva, Joao
Tabii ki ön tarafı kurabiliyorsun.
E, Muçi, sak Muçi sakatlandı.
Mario, Rashica.
Bir tek bir tek stop abi sonra bir tek stoperin problemliydi.
on milyonluk Muçi.
Hacı Ahmetoviç çekerdin. Bu gençlerden birini koy.
Sağ bekin problem. Stoperin problem.
Sağ beki bak, sağ bekini Svensson'u koysan Paulista var. Zaten Paulista'nın yanındaki kusura bakmasınlar. Hiçbiri doğru düzgün futbolcu değil ki. Yani Tayyip Talha bir, e, diğerlerini söyle bana. Uduka, Uduka'yı,
Mudoka.
Udokai, Tayyip Talha, Emirhan Topçu.
Emirhan. Üçünü topla bir futbolcu yapmıyor. Ya sakın bana Emirhan falan deme. O da yani Anadolu topçusu işte. Bana büyük takım topçusu lazım abi. Tamam Abdülkerim de Anadolu topçusu gibi geldi ama o evreyi attı, attı kendini.
on biri de verelim, on biri de verelim ekrana.
Şimdi ben bakıyorum ya şurada Hacı Ahmetoviç'i değerlendir. Paulista gayet onu toparlar yani. İyi de oyuncu belli yani Paulista. Immobile zaten olmuyor. Kendi kendine bir Mustafa fantezisine girmiş. Chamberlain'i sağ beke atmış falan.
Orada yönetim, yönetimin de Immobile bir kere Beşiktaş yönetimi Immobile'yi gönderecek ve Immobile ile
Dur. Rezil etti. Ona ayrı geleyim. Dur abi. Oraya, oraya ayrı geleyim. Şu oyunu bir eleştireyim.
hmm.
İki, kardeşim siz ne iş yapıyorsunuz? Sonra sana Almanya'dan scout getirdin. Hiç getirmene gerek yok. Bak adam bir Yusuf Sarı'yla seni darmadağın etti. Sen zaten geçişe aday bir takımsın. Belli ki seneye de Muçi falan kalmayacak. Joao Mario da ağır. Alsana şu elinin altında Yusuf bal gibi oyuncu. Bak seni darmadağın etti. Çıkıp çıkıp pır pır gidiyor yani. Yunus Akgün bak Galatasaray neler yapıyor. Tamam Yunus biraz daha yetenekli ama bak adamın duran topu var. ikiye biri var. Çalımını atıyor.
Tabii.
Savunma arkasını koşu atıyor. Al işte Ska, illa Skat. Al, al, getir Almanya'dan Skat. Amerika'dan Skat. Ne al, al bana sana Skat ne yaptı? Hiç. Getirdiği önce kim? Kenny arıyor. Şerefsizim bak yüzde ellisine beş milyon para verdiler bunun da. Bunun ben futbolcu olduğuna şüpheliyim. Kafasına böyle saçma sapan şeyler sürmüş, bir şey yapmış.
Sim koymuş.
Gerçekten ne olduğunu bilmiyorum. Gerçekten futbol... Ya Beşiktaş'ın on numaralı forması ağlıyordur şu anda bak. Sıkılıyordur ve ağlıyordur, içi daralıyordur. Allah'ım bunu ben ne yaptım diye. Ya siz bu adam on numara verdiyseniz bizim Oktay Derelioğlu falan herhalde yani. <laughs> Siz ne yapıyorsunuz ya?
Sergen Yalçın diyebilirsin.
Ya yok Oktay giymedi diye halde diyorum yani.
Ha.
Hani giymemiştir, içimde Oktay kalmıştır. Bari ben giyseydim falan diye değil mi? Hani kim giyiyor? Bu abi, abi Beşiktaş'ın on numarasına bak. İyi anlamak lazım. Beşiktaş'ın on numarasında Matias Delgado tartışıldı ya. Lan bu mu bizim on numaramız falan diye.
Ve senelerdir de götürdü o on numarayı iyi bir şekilde
Bak. Bak.
Bu arada unutulmasın,
götürmüştü.
Hatırlayın.
Beşiktaş herhangi bir takımın on numarası yedek oturmaz.
Ricard, e, Ricardinho vardı o zaman.
Bir takımın on numarası varsa, bir takımın bir takımda on numaralı forma giyiliyorsa, yani eğer bir legend, yani bir efsane için kaldırmadıysan on numarayı, on numaralı formayı giyen bir oyuncu varsa o oyuncu sahada olur kardeşim.
Ya bir Legend'tır. Evet.
Tabii.
on numara olmaz.
Şimdi bak.
Mesela Mertens on numara giyiyor değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Tamam yedek kalıyor ama ne biliyor musun?
Bak.
Mertens Legend kalabilir.
Ta Hı.
Çünkü hani o on numaranın ağırlığını taşıyor.
Hı hı.
Sneijder ya bak şuraya bak ya. Bak bak bak. Mertens, Sneijder, Lincoln biraz eh işte. Arada bir Felipe zaten altı ay kalabildi. Hacı, E şimdi kim? Ha Mertens de şu anda. Bak sıralamaya bak.
Belhanda da Belhanda da vardı bir ara.
Ha bir arada Bela bak Belhanda da.
Belhanda sürekli oynadı bir de işte onu söylüyorum. on numara sürekli oynar abi.
Oynadı da kıyamet koptu.
on numara mı değil mi?
Tamam abi on.
on numara bak Belhanda on numarayı giydi diye kıyamet koptu.
Gol atamıyor.
Belhanda'nın sırtında sekiz numara olsa mükemmel futbolcu diyecekler herkes. Abicim on numaranın bir ağırlığı vardır. Bizim en azından
Bu arada Onvo'yla aran iyiyse, scooter varsa bu Onvo'da bir şey yapalım ya bizim çocuğa.
var. Alalım abi.
Alalım bir tane Onvo'dan scooter indirimli.
Evet. İna, in, indirimli hediye de verirler ya.
Ha? Alamaz mıyız ya?
Öyle tahmin ediyorum.
Hediye mi verirler mi? Onvo yetkililerine sesleniyorum buradan.
Verirler diye tahmin ediyorum.
Benim oğlan yedi yaşında <laughs> ve büyüyünce olacak.
Scooter'cı mı? Scooter mı istiyor?
iki seneye kalmaz scooter ister yani.
İster. Sen kendin için istiyorsun şu anda herhalde.
Evet bir nebze.
<laughs> Yani abi velhasıl Beşiktaş kadrosu kötü mü? Bence çok kötü.
<laughs> İşte abi onu söylüyorum.
Be- Beşik ama ama abi Beşiktaş'ın hocası da bak mesela bak yanımda mesela sen kötü bak ben kötü yorumcuyum ya.
Ha? Abi ne yapacaksın? Bana onu söyle ya. Allah'ınızı seversin.
Sen kötüysen program biter. Ama ben iyiyim. Sen kötüsün. O ihtimalle program izlenir. Şimdi burada ikimiz iyiyiz, program şaha kalkıyor. Ama Beşiktaş takımın herkes kötü.
Rafa, Rafa, Gedson, Mert.
Ya adam ne yapsın?
Rafa, Gedson, Mert dışında bir tane oyuncuyu, Muçi'yi de dahil söylüyorum.
Ya Mert de yaşlandı. Ben bak Paulista'yı tutarım. Paulista'nın yanına bir partner alırım. Gedson Fernandes kalıyorsa adam akıllı bir altı numara alırım. Rafa Silva'yı tutarım. Bu akşamdan sonra da bir daha Immobile Beşiktaş'ta top falan oynayamaz. Nasıl bir futbol aklıdır bu Allah aşkına? Yani böyle bir kürsü şehveti falan, mikrofon şehveti falan var herhalde. Birazdan Hasan Arat'ın başına gelenleri de konuşuruz da ya Sayın Başkan, bu adam öyle veya böyle sizin takımınızın liderlerinden bir tanesi. Kim? Immobile. E, yıllık maliyeti şu kadarmış. E baba fazlaymış. altı ay önce verdiğiniz kontratı adam başınıza silah mı dayadı derler. Ya verim vermiyor diye adamı orada topu tutmanın anlamı yok. üç maç verim vermedi bu arada. Sezon başında patır patır gol atıyordu. Bırak sen bu adamı şu anda gönderebilecek mi? Hayır. Devre arası sezon sonunda ya göndereceksin ya da belki kalacak ikinci santrafor olarak son on dakika on beş dakika yararlanacaksın. Ya bu kadar mı futbol anlayışından uzaklar ya?
<clears throat> Ben bir bilgi, ben bir haber paylaşayım. Beşiktaş sezon sonunda Immobile'yi gönderecek ve Immobile'nin maaşının yüzde ellisini de ödeme şartıyla e, gönderme planı yapıyor. Menajerine de konuyla ilgili bilgi e, yapıldı, bilgi paylaşımı yapıldı.
Normal üçlü gidelim bu arada.
Immobile önümüzdeki sene Beşiktaş'ta forma giymeyecek.
Hatta Inter'le anlaşacak diyorlar Gökhan abi, ne kadar doğru bilmiyorum.
Beşiktaş yönetimi Beşiktaş yönetimi maaşının yüzde ellisini de e, ödemeye hazır. O nedenle e, bunu bir bilgi olarak vereyim. altı milyon garanti maaş, yüzde kırk vergi iki buçuk yapar sana sekiz buçuk, iki milyon da imza parası yapar sana on buçuk milyon
Verdin
beş yüz
euro.
mi? Ben bir şey söyleyeyim.
milyona yakın, beş yüz milyon T L'ye yakın.
Verdin mi bunu? Verdin. Şu, bir yıl daha kontratı var değil mi Immobile'nin?
Tamam. Hmm.
Tamam. Sen de bir yıl daha kalabilir yani. Avrupa'da bu kontratı alma ihtimali yok. Yarısına falan göndereceğini. Kardeşim senin ikinci santraforun kim ya?
Mustafa.
Kim abi Mustafa?
Semih.
Bak Mustafa ve Semih.
Genç Semih var.
Bak. Hayır abi bak.
Genç Semih. Ya o Semih için bakın arkadaşlar, Beşiktaş'ın ne kadar kötü yönetildiğini insanların anlaması lazım.
Bak. Abi dur ben bir şey söyleyeyim. Mustafa ve Semih hala Gökhan abi bak ama bir şey söylüyorum.
Bu Semih için Bu Semih için ortalık yangın yerine çevrildi. Bışar Allah'ını seversen. Feyyaz Uçar'ın açıklamalarını hatırla. Ee, Semih A milli takım kampından arıyor. Beni bana burada mobbing uyguluyorlar. Beni buradan alın.
Bu ne kardeşim ya? Semih için ortalığı ya.
Daha on sekiz yaşındasın baktığında.
Nerede bu Semih abi? Kırmızı kart. Olmadığı zaman ne oluyor?
Yedekler kalıyor kırmızı kartlara.
Yedekte değil ilk on birde olduğunda ne veriyor abi Semih? Bakın biz Beşiktaş'ı eleştirirken bak hep söylüyorum.
Bu sene hiçbir şey vermedi abi. Bir bakalım kaç, kaç gol atmış.
Ben Hasan Arat'a şöyle bir dua ettim. Yaşattığını yaşamadan can vermesin.
Ama konu bak şu anda Hasan Arat değil ki abi.
Bak hayır bir dakika.
Konu tamam Semih için konuşuyorsun da eleştiriyorsun da.
Sonu, konu, konu tam da Hasan Arat.
Tamam bak bugünkü Serdar Adalı yönetiminin bugün yaptığı bak onu söylüyordum yarım kaldı.
Az
Şimdi Serdal Adalı yönetiminin bugün kardeşim senin elindeki Mustafa ve Semih bir Immobile yapmıyor. Sen önümüzdeki sene ikinci santrafor olarak pekala Immobile'den yararlanabilirsin. Bu adamı niye topa tutuyorsun? Niye taşına üstüne atıyorsun?
Beşiktaş'ın altı milyon euro maaşla efendim
Maçtan önce. Maçtan önce hemen sabah yapıyorlar bu hesabı kitabı.
Onu diyorum.
eta
Bu adam oynamaz ki daha.
Ne gerek var abi? Seneye git önüne. Abi sen bu adamın önüne şu anda bana Osimhen aldığında, Morata'yı aldığında ben mi haberim yok?
Tabii yani adamla yarışacak birisini koymadın abi.
Abi yok hayır bak. Al önüne bir adam al. Seneye bak planlama. Futbol planlaması şöyle yapılır.
Öyle yapılır.
Baba ben Immobile'ye öyle veya böyle çöp para üç milyon euro atacağım ama. Ulan bu adam bana sezon başı falan atıyor. Bak Dzeko da her sezon başı atıyor. sekiz on tane. Bu da sekiz on tane attı geçen sezon başında.
altı milyon vereyim.
Öbür türlü üç atıyorsun çöpe. beş milyonu çöpe atıyor.
E üç, üç nereden kurtarırsan kurtar kardeşim.
Öyle bir kurtarma yok abi.
İma.
Adam sana sahada skor yapsın ya. Sana her maç oyuna son on dakika on beş dakika girip katkı sağlayabilir gelecek sene bu adam. Bu adamın bitiriciliği var. Almak zorunda olduğun maçlarda abicim almak zorunda olduğun maçlarda son on dakika on beş dakika oyuna girer.
Evet bitiriciliği var, kendini bitirmiş. Yani bitiriciliği var. Kendini bitirmiş. E al girdi işte.
Ya iki santrafora dönersin. Bugünkü gibi demiyorum sana abi. Ve sezon başında da fayda sağlar. Sen bu adamı göndererek hiçbir şey elde edemezsin. Adam senin kontratlı futbolcunken takımda taraftarın önüne atamazsın. Serdar Adalı'yı da e, son derece hatalı buluyorum bu hareketinde. Ve bunun ceremesini de çekecektir. Nasıl çekecektir? Sanma ki Immobile'yi sen bugün taraftarın önüne atıyorsun. Immobile bugünden itibaren o takımı karıştırmaya başlamayacak. Görürsünüz.
Ya o ya bu
Immobile
İçeri.
takımı karıştırsa kimi kim kim kimi karıştıracak? Bu takım ne kadar daha karıştırılabilir?
e görürsün. Bak bir Angelino sana Zalewski'ye mal oldu.
Tabii.
Zalewski de sana gitti Attila Szalai'ye mal oldu. Abicim futbol, bak futbol aklını yöneten bazen kan kusup baldıran, baldıran şerbeti mi neydi?
Bak. O ne zaman içilir biliyor musun?
İçecek.
Bak futbol aklı veriyorsun ya, o ne zaman olur biliyor musun? Sağ sonucu geldiği zaman olur.
Bugün bugün abi bugün divanda olmuyor.
Bak kimse Morata'yı konuşuyor mu Galatasaray'da?
Bugün
Morata kötü değil mi? Geldi, şans buldu, olmadı, sistem değişti.
o, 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 o da yanlış abi. O da yanlış.
Üçlü oldu, sistem değişti. Morata kötü. Kaç para veriyor Galatasaray? on. Kimse Galatasaray'da konuşuyor mu?
Ben mor Hayır abi.
Konuşmaz.
Ben Morata'nın yanlış olduğunu düşünmüyorum abi.
Sağ sonucu aldığın sürece oynamanıza gerek yok. Sağ sonucu aldığınız aldığın sürece hiçbir şey konuşulmaz. Galatasaray'ın tek farkı sağ sonucu alıyor kardeşim. Öyle ya da böyle. Galatasaray bu, bu ligde şampiyon gibi top oynuyor. Bugün konuşuruz herhalde ilerleyen dakikalarda Samsun maçını da. Samsun maçını güle oynaya kazandı abi. İlk yarıda bir tane attı.
Tabii kendini yormadan.
İkinci yarıda bir tane attı. İkinci vitese, üçüncü vitese geçmeden maçı bitirdi.
Tabii.
Dolayısıyla işte şampiyon böyle olunur. Şampiyon böyle oynar.
E bugün bakıyorsun Beşiktaş'ta eski başkan divan başkanı tarafından yumruklanıyor.
Gelelim mi o
O
E geçelim oralara
konuya?
ona bilmem ne diyor.
ya.
O konuya gelelim mi?
Gelelim abi.
İlk bir videoyu izleyelim arkadaşlar. Bir, e,
Gelelim ama dört bin kişiyiz, biraz daha iste Samet lütfen, senden rica ediyorum. Küseceğim yoksa.
arkadaşlar arkadaşlar videoyu hazırlarken ben bir like isteyeyim. E, sesli verelim ya da sessiz verelim, fark etmez. Nasıl ayarladıysanız.
O şey küfür kısmı küfür kısmı olabilir.
E, tam sessiz verelim. Tam sessiz verelim. E, sessiz verelim o zaman abi. Arkadaşlar anlık olarak anlık olarak dört bin kişiyiz.
Bütün Türkiye duydu gerçi de.
Lütfen yayınımıza like atalım ve kanalımıza abone olalım. Abone olmanız ve destek olmanız bizler için çok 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 değerli ve an itibariyle dört binde geçtik. Hepinizden Allah razı olsun. Hemen bir like sayıma bakayım. Hazır mı bu arada video arkadaşlar? Hazırsa hemen verelim. yedi yüz otuz sekiz like'ımız var.
O bir utanç videosu.
Biraz daha artıralım şu like'ı. Hadi bakalım bugün Beşiktaş Genel Kurulu'nda neler yaşanmış bir izleyelim bakalım.
Mücadele etmek zorunda kalacağız.
Evet abi o. Çok.
Evet.
Bir daha verelim. Bir kere daha verelim videoyu.
Zaten dur daha tamamı yok.
Bak dur daha bir tamamlanmadı, tamamlanmadı.
Oo, ikinci de var.
Yumruğu da var.
İkinci de var. Bir daha verelim. Tevfik Yaman Türk'ten geliyor abi ilk yumruk.
Şimdi ben
Sonra ikinci yumruk da ıska geçiyor Hasan Arat'a. Ha, tabii bu bu biraz ıska geçiyor abi. Bu kim vurdu tabii. Evet, görüntüler böyle Gökhan abi. Nasıl değerlendiriyorsun Beşiktaş Genel Kurulu'nda bugün yaşananları? Hani e, gerçekten çok üzüntülü görüntüler.
şimdi ben biraz bir tirat atıyormuş gibi olmayayım, e, olmak istemiyorum ama bana bir, bir iki dakika süre verirseniz e, kesmeden çok sevinirim.
Buyur abi.
Bugün Beşiktaş Divan Kurulu toplantısında yaşanan şeylerin bir tane karşılığı var: skandal ve rezalet bir görüntü. Beşiktaş'ın divan başkanı, Beşiktaş'ın bir önceki başkanına hem küfür ediyor hem de yumruk atıyor.
Evet abi.
Burada kazanan Hasan Arat olur. Hasan Arat mağdur olur. Hasan Arat mağdur edebiyatıyla önümüzdeki yıllar hayatına devam eder. Hasan Arat da şunu bilmeli. Hasan Arat Divan Kurulu Başkan, Divan Başkan, Divan e, toplantısına geldiğinde herhalde çiçeklerle karşılanacağını beklemiyordu. Bu Hasan Arat'ı benim ilk tanıdığım yıl muhtemelen doksan altı ya da doksan yedi yılı. doksan yedi yılından beri tanıdığım Hasan Arat beni hiç mi hiç şaşırtmadı. Ve ben Beşiktaş kongre üyelerine, Beşiktaş taraftarlarına yarışa girdiklerinde Hasan Arat'la ilgili önemli bir analiz yapmıştım. Ne olduğunu biliyorum, ne olmadığını da biliyorum diye. yüz seksen dört ülke, iki yüz altmış beş kapı, işte o fotoğraf, bu fotoğraf Beşiktaş'ı Hasan Arat türbesine çevirdiğini söylemiştim.
Normal üçlü gidelim.
Hasan Arat türbesinde herkes ziyarette o bulunuyor. O oraya gidiyor, fotoğraf paylaşıyor. Bu buraya gidiyor, fotoğraf paylaşıyor.
Utanmadan sıkılmadan divan kurulunda yapılacağı e, konuşmayı bu kadar üst tonda, bu kadar kibirli bir şekilde, ben buraya geldim, konuşma, konuşma, otur aşağıya, ben buraya geldim, beni dinleyeceksiniz, dinleyeceksiniz, ses konuşma falan gibi ifadelerle konuşamazsınız. Hasan Arat budur. Bu kadar kibirli ve bu kadar insanları tahrik edersen sonucu da bu olur. Doğru mu? Asla değil. Hele bir divan Beşiktaş Kulübü'nün divan başkanlığının, divan başkanının böyle davranmaması gerekir. Ancak hırsız hiç mi suçlu değil? Hırsızın suçu yok mu abi? Ha?
Var ki demek ki bunlar böyle bir şeyler yaşanmış.
Hırsızın suçu yok mu? Hani bir hırsız derken Hasan Arat'a hırsız demek istemiyorum.
Yok, hikayenin genel olarak.
Onu ben değil, kanun desin, hukuk desin, e, avukatlar desin, hakim desin.
Tabii.
Bana ne, savcı desin, hakim desin. Ama hırsız hiç mi suçlu? Hırsızın hiçbir suçu yok. Geldi oraya. Ne bekliyordun Hasan Bey? Çiçeklerle karşılanacağını bekliyordun. Bir de kibirli bir şekilde konuşmaya devam edersen olacağı bu. İnsanları tahrik edersen olacağı sonuç bu. Ha, bu arada hani bu tahrik kelimesini kullanınca işte Jose Mourinho, Okan Buruk, tahrik, o zaman eleştiri yapmıştım. O tahrikle bu tahrik arasında fark var. Sen Beşiktaş tarihinin gelmiş geçmiş en başarısız, en çok soruşturulması gereken, en çok hesap vermesi gereken başkanısın. Bırakıp gittin Beşiktaş'ı, adam gibi gittim. Hiç adam gibi gitmediniz. Kaçtınız. Hasan Bey, kaçtınız. Ve kaçtığınız için de bugün çıkıyor kürsüde diyor ki Hasan Arat, ben Beşiktaş'ta konuşmak istedim. Bu zamana kadar hiçbir yerde konuşmadım. E Candaş Tolga'nın programına çıkmak için elli tane plan yaptınız. elli tane plan yaptınız. İki kere çıkmak istediniz, çıkmadınız. Kendi planınız, konuşacaktınız. Beşiktaş tarihinin utanç vesikasıdır Hasan Arat dönemi. Bakın ben söylemiyorum. Denetim kurulu raporları söylüyor kardeşim. Bir kulübün, bir kulübün borcu bir yılda, hepi topu bir yılda bu kadar yükselir mi ya? Bak rakamı söyleyeceğim sana. Rakamı, tam rakamı söyleyeceğim sana. Bir yılda <clears throat> iki yüz altmış sekiz milyondan eurodan bir yılda dört yüz on milyon euroya çıkmış. Ve utanmadan sıkılmadan bu konuyla ilgili kendinizi suçsuz görüyorsunuz. Hiçbir şey yok. Yolsuzluk yok. Kimse size yolsuzluk yap. Paralar nerede kardeşim? Bu borç nereye gitti? Ben size söyleyeyim nereye gitti.
Birazdan.
Hüseyin Yücel Bey'i de kimse Beşiktaş'ta bu durumun dışında tutmasın. <clears throat> Hasan Arat döneminde görev yapan her yönetici bu tabloda sorumludur. Hesabını da vereceksiniz. Daha dur, hesap bitmedi. Hesap vereceksiniz Hasan Bey. Hasan Bey ve yönetimi mutlaka Beşiktaş kongre üyelerine hesap, taraftarına hesap vereceksiniz. Mağduru oynatmak için fırsat verdiniz Tevfik Bey.
Keşke bu e, Hasan Bey'i mağdur durumunda düşürmeseydiniz. Şu anda mağdur durumda. Ve bizim insanımız genelde mağduru çok sever ve hep destekler.
Mağdurun yanında olur. Doğru.
Abi bir kulübün borcu bir yılda ya bir yılda iki yüz altmış sekiz milyondan dört yüz on milyon euroya çıkar mı?
İki katı neredeyse.
Nasıl çıkar? Muçi, Hüseyin Bey, basın toplantısında söyledikleriniz dün gibi aklımda, herkesin de aklında. Sayın Başkanım mütevazı davranıyor. Kendisi olmasaydı Muçi'nin transferini yapamazdık. Kendi kişisel davranışları, kişisel e, kontaklarını kullanarak Polonya Cumhurbaşkanı'nı devreye soktu ve on milyon euroya Muçi'yi aldık. Devreye sokmadı, sokmasaydınız yirmiye mi alacaktınız? Polonya Cumhurbaşkanı'nı devreye soktu dediğiniz Legia Varşova kendi hesabından sizi yalanladı Hüseyin Bey. Al Musrati. Nerede abi Al Musrati? Al Musrati'yi, Al Musrati transferini iki hamlede, yani bunu proje diye anlattınız ya.
Monaco'da kötü mü?
O listeyi getirelim bir ekrana.
<coughs> yüz günde neler yaptık projesinin içerisinde?
Abi bir şöyle de bir liste var abi. Sözünü kesiyorum, hemen devam edersin.
Estağfurullah.
E, Mayıs iki bin yirmi beş sonrasına bırakılan bonservis tutarları bunlar.
Oraya gelecektim. Bu tamam, bu kalsın ekranda.
Tamam.
Peki bu bu bu. Peki.
Bu güzel bir veri çünkü.
Beşiktaş Kulübü Başkanı Hasan Arat Mayıs ayında gidecekti zaten. Yani bu önümüzdeki Mayıs'ta yapılacak kongre var ya, orada gidecekti. Tüm planı bugün ifşa etti Serdal Adalı. Mayıs ayından sonraya atmasının sebebi Mayıs ayında ayrılacak olması. Hasan Arat'ın tüm planı Mayıs ayında iki bin yirmi beşte yapılacak olağan seçimli genel kurulda görevi bırakıp gitmekti. Çünkü onun için planlar yapmıştı. Mayıs iki bin yirmi beş sonrasına bırakılan bonservis bedellerine bakın. yirmi iki milyon euro. Can Keleş nerede?
Ve bu e, Kara, Kasımpaşa'da abi.
Kasımpaşa'da
Uduokhai ne zaman alındı?
bu yıl.
Bu yıl.
O zaman Joao Mario ne zaman alındı?
Bu sezon abi.
Bu sene alındı.
Musrati ne zaman alındı?
E, geçtiğimiz devre arası.
Muçi ne zaman alındı?
Geçtiğimiz devre arası.
Peki bu adamların o ödemeleri niye yapılmadı kardeşim alındığı zamanda?
Mayıs iki bin yirmi beşe taksitlendirilmiş abi.
Neden bırakıldı? Bütün planları bunun üzerineydi arkadaşlar.
E bu kötü bir şey değil ki ama vadelendirmesi.
Nasıl bir? E, kendi dönemine ait değil yani.
Nereden biliyorsun gideceğini? Belki gitmeyecek.
Kim gitmeyecek? Ben biliyorum. Ha, Hasan Arat'la ilgili diyorlar mesela.
Yok hayır sen...
Nereden biliyorsun? Hasan Arat'ı nereden biliyorsun diyorlardı Beşiktaş kongreleri. Şimdi Beşiktaş kongreleri diyor ki evet abi Gökhan Dinç haklıymış.
Yok bak onun şüphe yok. Ama şöyle bir şey, birkaç bir şey var abi.
Alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste Hasan Bey.
Güzel abim birkaç tane.
Bu arada hiçbir şekilde şiddeti de asla ve asla ne Tevfik Yamantürk'e ne de herhangi birisine yakıştırmıyorum. Beşiktaş Divan Kurulu toplantısında Beşiktaş Divan Kurulu Başkanı Beşiktaş Kulübü Başkanı'na yumruk atmaz, küfür etmez kardeşim.
Şimdi bak birkaç tane burada şey var. Birincisi hakikaten yumruk attırıyorsun. Günün sonunda giderken yumruk yiyorsun.
Hakikaten bu dünyada yaşattığını yaşamadan ölmüyorsun arkadaşlar. O yüzden bu hadislerde de vardır, sabittir. Ee, birine bir hareket yaparken ya da yaptırırken, vesile olurken biraz vicdanınıza göre hareket etmenizde bir abiniz olarak e, tavsiyede bulunabilirim. Ya benden yaşlılar zaten daha tecrübelidir. Onlar ne dediğimi benden daha iyi bilirler. Şimdi iki, görüntüler rezillik. O görüntü ekranda kalsın. Çünkü bu tabii Beşiktaş'ın iç meselesi. Ama gündeme damga vuran şey Beşiktaş'ın kulüp başkanını Beşiktaş'ın divan başkanı tarafından ve muhtemel gelecekteki başkanının tarafından fiziksel bir saldırıyla
Tabii Tevfik Yamantürk.
Muhtemel gelecek başkanı
tabii bir ara istiyordu. Geçen sene istiyordu. İstiyordu ismi yok. Çok
aday bile olmadı.
Tamam, o anı durduralım arkadaşlar.
çok geçiyordu ismi.
O anı durdur.
Çok ismi geçiyordu.
Tevfik Yamantürk yapmaz o işi.
Ya ben duyuyordum. Belki ben yanlış duyuyorum ya de ki, de ki sen yanlış duyuyorsun.
Yo yo doğru duyuyorsun da yani pila, gelecekteki başkan adayı hiç olmadı.
Ama şimdi divan, divan dediğiniz şey nedir biliyor musunuz? Divan o kongreyi yöneten ekiptir. Divan kurulu başkanı da o kadar muktedir bir kişidir ki taraflar arasında yani kongre üyeleri arasındaki en objektif olacağına inanılan, en güvenilir, en sükuneti sağlayan kişidir. Yani Fenerbahçe'de işte şu anda kim var? Şekip Mosturoğlu. O, e, ondan evvel Uğur Dündar çok fazla yönetimin radarına girdiği için mesela değişti. Ondan evvel kim vardı? Vefa Küçük.
Tabii.
Hakikaten akil adamlığıyla bilinir. Yani bu bir akil adamlıktır buradaki mesele.